Mevsimlik tarım işçilerinin Ordu'ya yolculuğu başladı. Fındık toplamak için kente gelen işçiler, Ordu Valiliği tarafından hazırlanan konaklama alanlarından biri olan Turna Suyu mevkiindeki alana çadırlarını kurmaya başladı. Büyük çoğunluğu dün gece saatlerinde kente giriş yapan işçiler, bereketli bir sezon olmasını ümit ettiklerini belirtti.
Fındık bizim için çalışmaktır yani. Biz gelip çalışıyoruz.
Geçim kaynağı.
Bir ay çalışıp gidiyoruz yani.
Ya geçim kaynağı.
Geçim kaynağımızdır yani.
Geçim kaynağı. Şimdi geçim kaynağı.
3-4 yıldan beri geliyoruz.
Her sene geliyoruz. Ondan sonra biz Çapa'ya geliyoruz. Konya, Çapa'ya. Oradan bitiriyoruz, buraya geliyoruz. İş daha çıkmamış.
Yevmiyeler biraz yükselse daha iyidir. Daha hoştur. Buraya 7 kişi gelmişim ben. Kendim şahsım. Orada gelmişler çalışmaya. Orada insanları da biraz yükselsin biraz fiyatları. Burada zaten bir ay falan kalıyoruz yani.
Yani beklentimiz yevmiyelerin fazla olması tabii bu şekilde. 140 TL falan diyorlar da hani aslında düşük. Neden? Çünkü şu anki durumlara bakılırsa hani bir ailenin geçinebildiği şey miktarı hani gelir seviyesinin altında görüyoruz. Biz çalışmaya geldik, emeğimizin karşılığını almaya geldik.